Kadındılar. Kadındılar. Hep onlardan istendi. Ağırdı, kaldırdılar. Taşlıydı. Bırakılsa elleri düşer kalırdılar. İtilmiş gündüzlerde, çoğu ancak gecelerde vardılar. Çağrıldıkça geçici fısıltılara kandılar. Onlar bütün yatışlardan biraz korku, biraz umut kalkardılar. Dendi, istemiyorum. Güçleriydi oysa. Bütün yalnız kaldılar. İstenseydi ağrılı bir sütü mutlu sevinçle sağardılar. Dölsüz bir süre eğrelti yeşili. Baskın sıcaklar geldi, soldular. Kıskançtılar, onurlu. Baktılar, başlar öne eğiliyor, hırçın atların terkisinde yalçın dağlara kaçtılar. Behçet Necatigil, Yeditepe, otuz bir Kasım bin dokuz yüz altmış.